Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte yatırımsız bir şekilde ruble kazanabileceğiniz bir karakter sitesinden bahsedeceğim arkadaşlar. Açıklama kısmına linkini bıraktım. Linke tıkladığınızda sizi böyle bir arayüz karşılayacak. Buradan giriş kısmına tıklayacaksınız. Ve önünüze kayıt formu gelecek. Buradan kullanıcı adınızı, e-postanızı, şifrenizi, şifre tekrarla birlikte Payeer cüzdan adresinizi ve şurada bulunan kutucuğu işaretleyip captcha'yı doğrulayıp şimdi üye ol bölümüne tıklayacaksınız. Ve 100 ruble bonus kazanacaksınız arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Ben kaydolduğum için direkt giriş yapacağım. Size detayları sitenin içerisinden anlatacağım arkadaşlar. Yatırımsız bir şekilde ödeme alabilirsiniz. Bunu da belirteyim size. Ben yatırımsız bir şekilde ödeme alıyorum. Toplam yatırımsız bir şekilde ödeme aldığım tutar da 6,29 ruble. Şurada da belirtiyor zaten. Herhangi bir yatırım da yapmadım. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada yapmanız gereken 100 ruble sitenin içerisinde 10.000 gümüşe eşdeğer oluyor. Bir kahraman satın al bölümünden bu 10.000 gümüşe karakter satın alacaksınız. Şundan iki tane alabilirsiniz. Mesela şu kadından Asterix'ten iki tane alabilirsiniz. Ben şundan da 8 tane nasıl aldım onu da göstereyim. Burada bonus bölümleri var. Günlük bonuslar, 1 saatlik bonuslar, 5 dakikalık bonuslar ve para çekmek için bonus bölümleri var. Günlük bonus bölümüne tıkladığınızda 24 saatte bir burada bonus alabilirsiniz. Bonus 1 saat bölümüne tıkladığında 1 saatte bir, 5 dakika bir tıkladığınızda bonus da 5 dakikada bir alabilirsiniz. Para çekme bonusu ise çekeceğiniz ruble miktarına ekleniyor. Bunlar da her bir 10 dakikada bir alabiliyorsunuz. Ben ödememi aldım. Şuradan da göstereyim nasıl para çekilir. Çıktığı için 100 yazan, çıktığı için 100 yazarsa, sizde çıktığı için yazan bölümde tutar 100 yazarsa sipariş ödeme miktarına tıklıyorsunuz. Zaten burada 100 gümüş 1 rubleye eşdeğer diye belirtmiş sitede. Zaten kayıt olurken size Payeer cüzdan sorduğu için direkt burada Payeer cüzdan adresiniz çıkıyor. 100 ruble yazdığı zaman burada 100 yazacaksınız. 100 gümüş yazacaksınız. Eşdeğer 1 ruble zaten. Sipariş ödemeye bastığınızda kendisi otomatikman gönderecek. Ben de 100 olmadığı için göndermez. Ben 6,29 ruble burada yatırımsız bir şekilde kazandım arkadaşlar. Siz de buraya çok dikkat edin. Hiçbir zaman böyle sitelere yatırım yapmayın. Yatırımsız kazança bakın. Yatırım yaparsanız bu sitelerin ne zaman süreceği belli olmaz. Yani 2 gün sonra da kapanabilir, 1 ay sonra da kapanabilir, 1 saat sonra da kapanabilir. Bellisiz bir şey. Yatırım hiçbir zaman yapmayın. Yatırımsız kazanç bölümüne gidin siz. Yatırım yapmadan kazanmaya bakın. Yatırım yapmazsanız karınız, yatırım yaparsanız zararınız olur. Bunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi yatırımsız bir şekilde ödeme alabilirsiniz. Yatırım da yapmayın. Bunu da tekrardan belirteyim. Başka bir yatırımsız kazanç bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.